Oğlum bizi çeksene.
Yok kamerayla.
Çek. Yok, korkmaz değil mi lan Türk malı?
Bilmiyorum. Ama biraz martıları çekelim istersen.
Evet, evet.
Ha, olur mu? Bunlar Kemalpaşa martıları. Buraya özgü ende, endemik bir tür. <laughs> Asla asla başka bir yerde yokturlar. Bu derede bir de biraz daha yukarıda yazın oraya giderler. Kışın buraya gelirler. Ha bir de Ulubat tarafında e, yaşadıkları yer vardır.
Şu kahverengi olan babaları.
Babaları nerede o kahverengi?
Bak şu bak.
Ha ha bak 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 çekti.
So, sorti çekiyor bak bak bak.
O babaları biraz küçük gözükür ama.
Bak babaları. Bak kovaladı hepsini.
Aha. Sadece Kemalpaşa'ya hastır. Bunlara zaten Kemalpaşa martısı denir. Dünyanın hiçbir yerinde bulunmaz. Değil mi usta? Hani sen senin bu konuda şey...
Aynen öyle. Bulunmaz abi, bulunmaz. Bulunmaz. Eti çok lezzetlidir.
Evet, biz genelde bu martıları vurup yeriz. Şey etine benzer. Neydi? Culluk muydu adı?
Culluk.
Cu- culluk etine benzer.
Bıldırcın, bıldırcın.
Bıldırcın eti gibidir. Çok güzel, lezzetlidir.
Çok lezzetli. Severek yiyoruz.
Severek yiyoruz.
Ama güvenli vuruyoruz. Şey, adetlerini bozmuyoruz.
Evet, öyle şey e, katliam falan yapmıyoruz değil mi?
Kuru gürültü yapmıyoruz. Yap, yap.
Senede çok özel olarak bir tane iki tane yeriz.
Aynen öyle.
Büyütmeye özen gösteririz. Bakın burada bir abimiz şu anda görünüyor mu bilmiyorum. Şey yapıyor.
Özel yemlerle besliyoruz.
Yemlerle besliyor. Şimdi onun bir hakkı var. Bugün besledi, bir tane vurup öldürebilir. Karda çok güzel oluyor eti. Kaz eti gibi oluyor. Böyle soğuk görmüş kaz eti gibi oluyor. Bizim de bu yerel milli, bakın hemen kaptı martılar. Yerel milli şeyimizdir. Yiyeceğimizdir. Ma- martı nesi? Mar martı yahnisi, evet.
Yahnisi.
Küçük küçük soğanlar doğrarız ona. Martı yahnisi yeriz. Neyse.
Tavuğa soruyorlar.
Kemalpaşa'mızı bu bu özel türünü, dünyaya özel türünü bu kadar şimdilik tanıtmak yeterli.
Tanıttık. Tanıttık. Ne oldu? Hepsi geri gitti. Ne oldu?